Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Twitch'te nasıl canlı yayın açabileceğinizi ve canlı yayın programındaki ayarları nasıl yapabileceğinizi göstereceğim.
I'm the bad guy. I'm the I'm the
Canlı yayın yapacağımız program O B S Studio, yani Open Broadcaster, işte açılımını tam söyleyemiyorum. Şöyle Google açıp buraya O B S indir yazarsanız O B S project nokta com sitesinden şöyle oraya gidiyoruz. Hangi sistemi kullanıyorsanız, Apple, iOS, macOS mu kullanıyorsunuz yoksa Linux mu?
Bir saniyenizi alacağım. Kanalıma düzenli olarak video yüklüyorum. Hazırladığım videolara emek veriyorum. Emeğimin karşılığı için bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum bırakırsanız sevinirim. İyi seyirler.
Windows kullanıyorsunuz. Buradan Windows seçip download deyip indirebilirsiniz. Ben de inik olduğu için indirmeyeceğim tekrar. O B S'i ben açıyorum şimdi. Bu video Twitch eğitim setinin ilk videosu olacak. Ee, diğer videolarda da, e, Twitch eklentilerini ve bir sürü şey göstereceğim yani. Twitch'te neler yapabileceğinizi, her şeyi bu, e, oynatma listesinde göstereceğim. Kartlardan bu oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Videoya geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenip yorumlarda teşekkür etmeyi unutmayın. Şimdi siz de böyle tabi gelmeyecek O B S'i indirdiğinizde bu pencereler olmayacak. Ben bunları hemen kapatıyorum şöyle bir. O B S'i indirdiğinizde böyle bir yer gelecek. Burada bu sahneler olmayacak. Sahne bir diye bir sahneniz olacak. Kaynaklar kısmı bomboş olacak. Bu şekilde yer gelecek. Şimdi yapacağımız ilk şey, e, ayarlara giriyoruz. Buradan yayın kısmına giriyoruz. Buradan hizmeti Twitch olarak seçin. E, bağlantısını kes diyeyim ben. E, buradan hesap bağla diyeceğiz. Hesap bağlaya dedikten sonra böyle pencere açılacak. Buradan Twitch hesabımızı giriyoruz. Gördüğünüz gibi Twitch hesabımızla bağladık. Buradan sohbet eklentilerini ist-, e, bunları bir dahaki diğer videolarda gösteririm. Bunlarla şimdi işimiz yok bizim. Uygula dedik. Gördüğünüz gibi sohbet geldi. Sohbeti şöyle ben sağ tarafta kullanıyorum. Şöyle çektim buraya sohbeti, şöyle birazcık genişlettim. Sohbeti burada kullanıyorum. Yayın bilgisini buradan değiştirmiyorum. Ee, daha fazla panel için şuradan görünüm kısmından paneller, Twitch istatistiklerini kullanıyorum. Twitch istatistiklerini de şurada kullanıyorum. Burada kullanıyorum. Başka panelde Twitch etkinlik akışı. Bunu da kullanıyorum. Şunu da şurada kullanıyorum. Şöyle şu şekilde kullanıyorum ben. Siz de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ee, şimdi yayın ayarlarınıza geçelim. Yayın ayarlarını nasıl yapabileceğinize geçelim. Buradan ayarları tıklıyoruz tekrar. Çıkış. Çıkış kısmı, yayın kısmına geldik. Buradan siz de bu basittir. Bunu gelişmiş alın. Daha sonra burada bir sürü şey açılacak. Kodlayıcı, en önemlisi kodlayıcı. Kodlayıcıyı seç-, seçerken doğru seçmemiz gerekiyor. Yoksa gerisi gelmez.
Ben buradan ekran kartımı kullanıyorum. Burada size yayında yayın için ekran kartını mı kullanayım diyor, işlemciyi mi kullanayım diyor. Eğer işlemciniz çok iyiyse işlemciyi seçin, ekran kartınız çok iyiyse ekran kartınızı seçin. Ben yayında işlemciyi seçtiğimde droplar oluyor, oyunlarda kesilmeler oluyor, yayına doğru düzgün gitmiyor. Onun için ben ekran kartını kullanıyorum. Sizin de ekran kartınız iyiyse siz de ekran kartınızı kullanın. Ekran kartını seçtikten sonra buradan çıkışı yeniden boyutlandırı tikli yapın. Buradan yayın kalitemizi kalitemizi ayarlayacağız. Burada oran kontrolü C B R yapın, C B R yapın. Buradan bit hızını yayınınızın kalitesine göre, internetinizin upload hızına göre ayarlamanız gerekiyor. Benim upload hızım beş ve altı arasında geziyor. Ben bunu üç bin iki yüz yaptım. yedi yüz yirmi p veriyorum yayına. Şimdi size, e, kaç bitrate vermeniz gerektiğini göstereceğim. Evet, e, böyle bir sayfa açtım. Twitch'in kendi önerdiği sayfayı açtım. Burada Nvidia dediği yer ekran kartı olan yer. Bu X iki yüz altmış dörtte işlemci olan yer. E, ben buradan yedi yüz yirmi p otuz F P S, e, yayın yaptığım için burada diyor bana üç bin bitrate diyor. Ben üç bin iki yüz bitrate veriyorum. E, keyframe interval'da şu, e, anahtar kare aralığı, bunu iki yapın. Her türlü yani her türlü bunun iki olması gerekiyor. Preset quality yani kalitede olması gerekiyor diyor ama ben bunu, e, maksimum performansta kullanıyorum. E, çünkü kalite daha fazla arttırdığımda performans kaybı yaşıyorum. Bunu bilgisayarınıza göre deneme yanılma yoluyla yapabilirsiniz ama maksimum performans en ideali diye düşünüyorum. Daha sonra profile main yapın. İleri bakma ve psikogörsel ayarlama etkin olsun. Ekran kartı ayarları bu şekilde. Şimdi işlemciye geçelim. İşlemciye geçtiğimizde, e, böyle bir ayarlar geliyor. Yine bitrate hızı, bit hızı. E, anahtar kare aralığını iki yapın. Buradan, e, Ultra Fast'ten Placebo, Placebo'ya kadar, e, yer var. Bu da ekran kartındaki gibi. Bunu ne kadar çok aşağı çekerseniz C P U kullanımı, işlemci kullanımı artıyor. Bunu Very Fast veya Faster'da kullanmanızı tavsiye ederim eğer işlemciniz o kadar iyi değilse. Profili main yapın, ayarlayı boş bırakın, bunları ellemeyin, bu kadar işlemci ayarları. Ama ben ekran kartı, ekran kartınızı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Böyle ayarlarımız bu şekilde, ben yayınlarımı bu şekilde kullanıyorum. Upload hızınıza göre yayın kalitenizi ayarlayabilirsiniz. Mesela buradan yedi yüz yirmi p'den daha düşük kalitelerde yapabiliyorsunuz. altı yüz, e, üç yüz altmış p, dört yüz seksen p, beş yüz kırk veya yedi yüz yirmi p'den daha yüksek sekiz yüz altmış dört p, sekiz yüz p. O şekilde, e, yayın kalitenizi ayarlayabiliyorsunuz. Buradan uygula dedik, artık yayın yapmaya hazırız. Yayın ayarlarımız hazır daha doğrusu. Kaynaklar kısmımızı yapmamız gerekiyor. Bir dakika, daha yayın ayarlarımız tamamlanmadı. Video kısmı, video kısmına gelelim. Burada gördüğünüz gibi ortak F P S değeri var. F P S kısmını seçiyoruz. Boyut azaltma filtresi var. Çözünürlükleri ellemiyoruz. Zaten çözünürlüğü buradan ayarlayabiliyoruz.
Buradan ayarlamamıza gerek yok. Buradan e, boyut azaltma filtresi on altı örnek var, otuz altı örnek var, dört, altı, dokuz var, bulanık görüntü var. E, bilgisayarınızın gücüne göre siz bunu yapın. Ben bunu on altı örnekte kullanıyorum. Ne kötü ne iyi. Ortada on altı örnekte kullanıyorum. Eğer bilgisayarınız iyi de iyi ise Lanczos kullanın. Eğer kötüyse alan ve Bilinear'ı kullanabilirsiniz. Ben Bikubik'i kullanıyorum. otuz F P S olarak kullanıyorum ben. altmış F P S veya daha da düşük F P S'lerde kullanabilirsiniz ama en ideali otuz F P S'tir. Bunu da buradan söyleyeyim. Tamam, başka bir şey yok. Artık yayın yapmaya hazırsınız. Şimdi ekranı nasıl vereceğim diyorsunuz. Burası simsiyah diyorsunuz. Sahneyi seçtik. Zaten sahne seçilidir her zaman. Buradan kaynaklar kısmına artıya basıyoruz. Ekran yakalamaya basıyoruz. Ekran yakalama tamam dedik. Gördüğünüz gibi ekranımız buraya geldi. Bu ekran yakalama, e, ekranda ne yapıyorsak yayına da o şekilde gidiyor. Şöyle göstereyim. Mesela ekranımız burada olsun. Burada gördüğünüz gibi her şeyi yayına veriyor. Kameramı nasıl ekleyeceğim diye soruyorsanız artıya bastınız. Video yakalama aygıtı dediniz. Buradan kameranızı seçin. Eğer kameranız hangisi ise kameranızı seçip böyle ekleyebilirsiniz. Tabii sizin burada kameranız olacak. Benim şu an kameram kapalı olduğu için bu şekilde siyah ekran çıktı. Daha sonra bunu kaldırmak istiyorsanız sağ tıklayın. Kaldıra basın. Evet deyin. Bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Oyun yakalama eklemenize gerek var mı bilmiyorum. Ekran yakalamayla da oyunu yakalıyor, yani ekranınızda ne varsa onu kaydediyor, adı üstünde ekran yakalama. Daha fazla e, seçenek var burada. Görüntü, resim ekleyebiliyorsunuz. Ekrana metin ekleyebiliyorsunuz. Ortam kaynağı GIF, video ekleyebiliyorsunuz. E, işte hepsini buradan kurcalayabilirsiniz. Bu temel olarak O B S ayarlarını, Twitch ayarlarını bu videoda gösterdim. Bir dahaki videoda Streamlabs eklentilerini, Twitch sadakat puanlarını vesaire vesaire tarayıcıdan her şeyi nasıl yapabileceğimizi, chat'i, donate, e, alert box'ları, ekrana çıkan bildirimleri nasıl yap- e, ayarlayabileceğinizi bir dahaki videoda hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, yorumlarda istediğiniz şeyleri yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada biz de Twitch'te canlı yayınlarımızı yapıyoruz. Açıklama kısmından yayınlarımıza gelebilirsiniz.
Couldn't care less, and you can give them my best, but just no.
Hoşçakalın. Bay bay.
I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am. I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am.